HITECH Müzik'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Uygulamasını gerçekleştirmiş olduğumuz aracımız iki bin yirmi dört model Peugeot dört yüz sekiz. Aracımıza Networks marka elektrikli bagaj açma uygulamamızı gerçekleştirdik. Normalde bu araçla ilgili gerek YouTube kanalımızda gerekse sosyal medya hesabımızda bir tanıtım videosu vardı. Video sanırım biraz aşağılarda kaldı. Bu araç vesilesiyle hem kendimizi hatırlatmış olalım hem de belki bazı arkadaşların önüne ilk defa düşer video, bilgilenmiş ve öğrenmiş olur yaptığımızı. Dediğim gibi aracımıza elektrikli bagaj açma uygulaması gerçekleştirdik. Uygulama sonrasında şimdi sizlere elimden geldiğince aracı tanıtıp videoyu izleyenlere kılavuz olmaya çalışacağım. Uygulama sonrasında bagaj açma elciğine şöyle bir kere dokunduğunuzda herhangi bir kol kuvveti, kol yardımı gerektirmeksizin görmüş olduğunuz gibi bagaj kapağınız otomatikman açılıyor. Tekrardan kapatmak istediğinizde ise şuraya yerleştirdiğimiz butona şöyle bir kere dokunduğunuz takdirde yine herhangi bir kol kuvveti, kol yardımı gerektirmeksizin bagaj kapağınız kapanıp yumuşak bir şekilde vakumunu gerçekleştiriyor. Uygulama esnasında biz aracın soldaki manuel amortisörünü ve sağdaki manu-, manuel amortisörünü bizim kutu içeriğimizde çıkan elektrikli amortisörlerle değiştiriyoruz. Aynı zamanda şu üst kısımda bulunan aracın orijinal kilidini yine bizim kutu içeriğimizde çıkan vakumlu kilitle değiştiriyoruz. Ee, herhangi bir yerde delme, kesme, biçme, araca zarar verme kesinlikle söz konusu değil. Amortisörleri tutan vidalara kadar, ayaklara kadar her şey aracın orijinaline sadık kalınarak yapılıyor. Şöyle tekrardan kapatayım. Kapanırken üstten vakumlu olduğu için bagaj kapağının çarpması ya da ses çıkartması kesinlikle mümkün değil. Görmüş olduğunuz gibi çok yumuşak bir şekilde vakumlayıp kapatıyor. Hatta tekrardan göstereyim sizler için. Şöyle tekrardan kapatalım. Kapanmaya yakın amortisör hız şiddetini yavaşlatıp yumuşak bir şekilde kapatıp vakumunu gerçekleştiriyor. Uygulama sonrasında bagaj kapağında herhangi bir açıklık, çizgilerde herhangi bir bozukluk kesinlikle söz konusu değil. Uygulama öncesinde bagaj kapağınız aracınızda nasıl duruyorsa aynı şekilde durmaya devam ediyor. Uygulama sonrasında bu sistemi aracın uzaktan kumandasından da kontrol edebiliyorsunuz. Normalde bu bagaj açma düğmesine basılı tuttuğunuzda kilit kendini bırakıp kol yardımıyla kaldırmanız gerekiyordu. Fakat şu anda şöyle göstereyim. Bagaj açma düğmesine basılı tuttuğunuzda bagaj kapağınız görmüş olduğunuz gibi otomatikman açılıyor.
Tekrardan kapatmak istediğinizde yine aynı işlemi gerçekleştirmeniz yeterli. Görmüş olduğunuz gibi otomatik bir şekilde tekrardan kapanıp vakumunu gerçekleştiriyor. Sisteme opsiyon olarak ayak sensörü eklentisi sağlayabiliyorsunuz. Yani sağlayabiliyoruz daha doğrusu. Bu araç için müşterimizin isteği doğrultusunda ayak sensörü eklentisi de sağladık. Onu da göstereyim hemen. Tamponun altına ayağınızı salladığınız takdirde bagaj kapağınız otomatikman açılır. Eliniz dolu olabilir, açamayacak konumda olabilirsiniz. Tekrardan kapatmak istediğinizde ise yine aynı işlemi yapmanız yeterli olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bagaj kapağınız yine aynı şekilde kapanır. Sistemi araç içerisine yerleştirdiğimiz buton sayesinde kontrol edebiliyorsunuz. Onu da göstereyim sizlere. Kutu içeriğinde tam şuranın ölçüsüne göre bir tuş çıkıyor. Bu tuşu buraya yerleştirdiğimizde istediğiniz gibi burada kontrol edebiliyorsunuz. Normalde burası aynı yan tarafta olduğu gibi boştu. Hemen onu da göstereyim. Düğmeye bastığınızda bagaj kapağınız otomatikman açılır. Tekrardan kapatmak istediğinizde yine aynı düğme yardımıyla bagaj kapağınızı kapatabilirsiniz. Vakumlama gerçekleşir. Videonun başında da söylediğim gibi uygulama esnasında aracın herhangi bir yerinde delme, kesme, biçme yok. Kablo sıyırma dahi yok. Ee, tamamen orijinaline sadık kalınarak yapılan bir uygulama. Zaten araç yanlış bilmiyorsam henüz dört yüz elli beş yüz kilometrede sıfır ayarında bir araç ve garantili bir araç. Uygulama sonrasında aracın garanti dışı kalma gibi bir durumu kesinlikle söz konusu değil. Yapmış olduğumuz uygulama bizim iki sene garantili. Ee, yerimiz Ankara'da, Bülbülderesi Caddesi'nde elli sekiz numaradayız. Eğer siz de aracınıza bu şekilde bir uygulama yaptırmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.